Aferin yavrudak güzelliğe bak gel. <coughs> Murat <coughs> hoş geldin. <coughs> Şuradan bir ayran al da gel lan doktor. <coughs> Koş bir ayran al da gel. Öldürecek bizi durur o. <coughs> Savaş aleykümselam, hoş geldiniz beyler. Aferin, beyaz erkek de çoğaltmış taklayı dayı. Aferin, hala takla vurayım diyor lan, vay aptal vay. Gel gel. Bu da çoğaltmış taklayı, iyi. Gelin bakın gel. Geç kaldık bugün. üç, dört, aferin. Abi zaman yetmiyor, mecbur hepsini bir bıraktık. Daha gök kırgın at. <coughs> Savaş aleykümselam, Selahattin sağ ol dedik. Beyaz erkek de taklayı çoğaltmış. Aferin. Beş. Aferin altı. Yedi. Aferin lan. Oğuz Arık, bu senin takla atmıyor diye yolladığın boz erkek dayı. Altı yedi takla yapıyor. Kadri hoş geldin. Ömer abi hoş geldin. Beyazlar da çoğaltıyor taklayı. Şu boz erkeği özellikle çekiyorum. Deniz eyvallah. Eyvallah abi. Oğuz. Boz erkeğe İlhami abi taklatmıyor dedin ya dayım. Buradaysan bir dinle. Abi beyazlar da taklayı çoğaltmış. İyi hareketleniyor. Öbürü orada, o orada. Dayı zobayı bir yak zobayı. Üşüdük be. Şu şeyim nerede? Montum benim burada mı orada mı? Mont mont.
Gel gel gel. Şu öbür beyaz nereye gitti la o? iki, üç, al. Dayı bu da sertleştirmiş. İyi taklayı çoğal diyor bu da. Gel gel gel. Of. Nereden hoş geldin? Gel. Abi bu da yine ne kadar kendini iş ediyor. Buna bir antrenman versek daha iyi olacak da yetişemiyoruz ki abi. Gel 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 gel. <clears throat> Aferin oğlum gel. Dayı şurayı başla. Çılgınlaşmaya başladı. Böyle taklayı da çoğal diyor. Getir abi de şuraya da aç. Aç aç şuraya yem atmadık, unuttuk orayı. Akşam manzarası arkadaşlar derneğin üstü. Şunu bastır ucundan. Yakıcı hoş geldin. Gel gel gel. Gelin bakın gel gel gel. Gel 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 gel. <coughs> Eyvallah İbo. Ya abi burada biri bizim, geri kalanı diyaliz sayfası. Gel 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 gel. Gel. Gel gel. Bağı boş geldin. Vallahi İbrahim niye yok ya? Olur. Yolla dostlar abi. Gel. Şu erkeğe yollayıvereyim sana. Nereye gitti boz erkek? Şu erkeğe yollayayım bu. Aman. Bak şu boz erkeğe yollayalım bu. <clears throat> Şu terasın ışığını yaksana dayım. Şu erkeğe yollayalım sana dayım. Bak altı yedi takla. Bu altı yedi altı yedi yükleniyor. Şimdi üç vurdu ama bunu Oğuz'a yolladık. Taklatmıyor diye geri yolladı Oğuz bunu. Ben hayret ettim. Bir buçuk saat burada biz indiremiyoruz bu kuşu.
Bak şu beyaz erkek var. Bu da iyi taklaya düştü. İyi yükleniyor. Şu hangisi dayı lan? O yukarıdaki deminen hangisi? Nereye gidiyor manyak? Hala gidiyor vay aptal hangisi? Şu kara kuş hangisi? Kafamız döndü vallahi var ya. Işığı yak lan şurayı. Berat aleykümselam. Boz şu dayı bak. üç, dört. Aferin. Şimdi dört vurdu. Gel. Ha, bu da dumanlı yavru. Yavuz Ali hoş geldin. Mehmet Durdu hoş geldin. Onları çıkartmayalım. Şu ışığı yak lan. Terasını şu şuradan yaksana oğlum içeriden. Yak oradan içeriden. Gel gel gel. Beyaz inene kadar kendini şey diyor. Vallahi boz erkek iyi bu. Nereye gitti o? Ha geldi geldi bak şu aşağıda kuş ortada şu an. Boz erkek iyi erkek. İnene kadar da kendini iş ediyor bu. Vallahi bu kuşu şurayı yaksana oğlum lan. Allah Allah. Gel. Berat harika takka perçemler var. Akşam sekiz tane beyaz takka perçem aldık. Mükemmel. Vallahi bu ne biçim atladı bir görmeni isterdim daha yine. Pazar Boz erkeğe bak İbo. Gel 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 gel. Beyaz da kızgınlığını bassın abi de. Bu da olacaklardan gözüne baktığımız kuş. Daha kanat kuyruk değişmedi. Yavru yumurta görmedi. Bu yavru da iyi olur. Gel. Berat çok güzel takka perçemler var kardeşim. Gel. Taklay vura vura döne döne. Bak boz erkek de buradan aldı. Çok hırslı bu kuş. Dört. Aferin. Dayı. Üçten altı takla arası oynuyor bu. İnene kadar da kendini iş eder dayım böyle. Gel gel gel. Levent hoş geldin. Atmaları falan çok güzel İbo bu kuşun. Vallahi genizimizi temizliğe temizliğe bir kaldık. Tuzlu öldürecekmiş daha. <coughs> Gel oğlum gel. Normalde bunlar hep teke düşmüş kuşlar dayı da zaman olmadığından kuşlarla mecbur kovaluyoruz.
Mükemmel düşmeleri var İbo. Aferin oğlum. Abi iki metreye kadar düşüyor. Aşağılardaydım. Kuş hemen hemen iki saate yakındır uçuyor İbo. Temizlik yaptık. Bıraktıydım, kuşlar uçuyorlardı. <coughs> Alma alma işte. Aferin oğlum lan. Vallahi var ya. Tek bıraksak tat verecek bu. Bunu teke bırakalım artık. Bunun zamanı gelmiş dayı. Kaç gündür kuşlarla uçuruyoruz böyle. <clears throat> Aferin, aferin, aferin. Aferin oğlum be. İnme zamanı geldi artık İbo. İnişine de bak abi. <clears throat> Kaç taklayla iniyor. Bu yakaladığımız erkekti arkadaşlar. Yine böyle bir canlı yayında akşamüstü geldi vura vura inmişti bu kuş. Murat abinin beğendiği kuş. <clears throat> Ben bu kuşu <clears throat> Kayseri'ye yolladım Oğuz'a. Abi kuş taklatmıyor dedi. Geri yolladı. Burada da abi bir buçuk iki saat indiremiyoruz kuşu. Aferin. <clears throat> Vallahi ben hayret ettim yani Oğuz <clears throat> nasıl takla vurmuyor diyor bu kuşa. Gel oğlum gel. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aferin gel oğlum gel. Gel aferin gel. Gel. Buraya işte buraya oraya değil. <clears throat> Gel gel. Gel. Bak kanadında işaretine kadar. Gel oğlum. İnat etti.